Kadınlar soğuyana kadar ilişkilerde affediyor, sabrediyor. Duygusal soğuma, duygusal uzaklaşma başladığında içten içe aslında ilişkiyi de bitirmeye başlıyor ve sonrasında birdenbire aniden size göre, ona göre değil aslında, terk ediyor. İlişkideki o ilgisizlik, belirsizlik ve hedefsizlik aslında bu üç başlık çok fazla etkili oluyor. Siz de nasıl ya diyorsunuz. Geçen gün bana şöyle yaptın. Geçen gün bana beni sevdiğini söyledin diyorsunuz değil mi? Planlar da yaptık diyorsunuz. Hani kırıntılarla aslında kişiyi hikayede tutarken kişiye göre o da aslında son kırıntıları arkadaşlar size olan duygularının. Yani son sevgi kırıntılarını aktarıyor ama inancını zaten kaybetmiş oluyor ve gitmek için planlarını yapmış oluyor kadın bu noktada. O yüzden çok rahat bir şekilde bitti, sevmiyorum ve istemiyorum diyor.